Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi 1 milyon 50 bin altınım var. Bu altın ile yükseltmeler yapacağız. Önceki videoda zaten söylemiştim. Şimdi bu videoda zaten sadece yükseltme yapmayı düşünüyorum. Şuradan sandığı da açalım. Sizin istediğiniz kartlardan yükseltmeye başlayacağım. Evet. Video şansına efsanevi çıkıyor. Belki kahraman çıkar. Evet, efsanevi çıkıyor. Tamamen video şansına arkadaşlar. Sizin şansınıza. Evet, elektro büyücü gayet iyi. Dın dırı dın dırı dın. Tamam, şimdi ilk başta klonu yükselteceğim. Evet, buradan Erkan abiye de selamlar. Klonu neden yükseltiyorum? Klon aslında cidden çok kullanılan bir kart değil. Tazı klon destesi için klonu yükseltiyorum. Hatta bunu büyülü parayla yükseltelim. Evet, klonumuz 14 level oldu. Gayet iyi. Şimdi bakalım. Oduncu. Oduncuya bir joker kart kullanalım. Oduncuyu da yükseltiyorum. Tazı klonu destesi için. Şimdi şuraya bir tazı klon destesi yapalım. Deste full mü? Hemen bir bakalım. Alev vardı zaten. Desteği bir de klon alalım. Onun dışında destede uçan makine var. Uçan makine mezar taşı yerine. Yarasalar var. Evet, yarasalar max değilmiş. Bir de iskelet ordusu var. Zaten yorumlara iskelet ordusu da yazmışsınız arkadaşlar. İskelet ordusunu da maxlıyorum. Gidiyor 100.000 100.000 gidiyor. Evet, şöyle yarasaları da alalım desteğe. Yarasaları bulalım hemen. Tam yarasaları da yükseltiriz. Önce diğer kartlara bakalım. Dev. Dev de mantıklı. Dev de yükseltelim. Onu da yazmışsınız. Zaten en sonki buff'tan sonra dev bayağı bir sağlam oldu. Yani 5400 canı oluyor. Hatta 5500 mü oluyor? Bakalım.
5423 can. Maşallah. Yani cidden dev oldu. Eskiye göre. Eskiden yani biraz daha güçsüz ve hızlı eriyordu. Evet, silahşörü yükseltelim. Şuradan Joker kart kullanarak Silahşör'de en son gelen buff'tan sonra zaten güçlü bir karttı, yani kullanılan bir karttı. Şimdi daha da güçlendi. Evet. Şöyle yarasaları da maxlayacağım bu deste için. Yani bir yarasa kalmış. Deste max olsun. Bu desteğiyle maçlar da atarız. Kupa kasar mıyız bilmiyorum. Yani kupa için oynarım ama desteğe çok hakim değilim. Açıkçası çok fazla oynamadım. Evet, bir de dondurma yazıyordu. Dondurma ile mini Pekka var. Dın dın dın. Şöyle yapacağım. Buradan kartları bulmam biraz daha zor oluyor. Ondan dolayı hemen şöyle kullan diyeyim. Evet, mini Pekka maalesef max değil arkadaşlar. 120 joker kartım var. Onu da versem maxlanmıyor. Yani orada 500 kart ihtiyacı var. Ondan dolayı mini Pekka'yı maalesef maxlayamayacağız. Dondurmaya bakalım. Dondurma max'mış. Evet, dondurma max'mış. Hemen dondurmayı bulalım. Dın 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 dın. Evet, dondurmayı buldum hemen. Dondurmaya bir bakalım. Aslında çok bir farkı yokmuş yani. Ben dondurma süresi artıyor diye biliyordum. Ya bayağıdır da kullanmıyorum. Hasarla taş kulesine verdiği hasar artıyormuş. Yani süre aynıymış. Eskiden öyleydi diye hatırlıyorum. Yükselttikçe dondurma süresi de artıyordu diye biliyorum. Eskiden. Neyse, dondurmayı da maxladık. Logbait destesi yazmışsınız. Felaket kuleli. Ona da bakalım. Ya onun için mesela prensesi maxlayabiliriz. Hemen şöyle. Prensesi maxlayalım. Dın dırı dın. Gidiyor, altın gidiyor. Evet, şöyle bakalım. 20 hasar. 30 can.
Gayet iyi. Felaket Kuleli Logbait destesi için bir de bakalım Felaket Kulesi ne durumda. Evet, onu da maxlayamıyoruz. Ama belki Tomruğu maxlayabiliriz. Bakalım Tomruk. Evet, Tomruğu da maxlayabiliyoruz. Dındırı dındırı dın. Evet, Tomruğa bakalım. 34 can hasar artıyormuş. Taç Kulesi'ne de 11 hasar artıyormuş. Hemen şöyle yükseltelim. 40.000 de yıldız puanı oldu. Bu 40.000 yıldız puanı da biriktireceğim. Aynı altın gibi. Onunla da ilgili video çekmek istiyorum. Evet, başka da şey yazmamışsınız. İstediğiniz tüm kartları yükselttim. Keşke 300.000 olsaydı. 300.000 olsaydı bir kart da fazladan yükseltirdik. Şimdi ne yükselteyim? Gece cadısını yükseltebilirim. Elektroejderi bir yükseltelim ya. Her ne kadar tazı destesine kullanacağımı düşünmesem de hava kartı olduğu için elektroejderi yükselteceğim. Gece cadısı mantıklı geliyor ama en sonki nerf'ten sonra çok mantıklı gelmiyor en son. Yani çok kullanılmıyor gece cadısı. Alttaki kartlar zaten max değilmiş. Şöyle efsanevi şeylere bakalım bir. Joker kartlarına hangisini kullanıp maxlayabilirim? Haydut mantıklı geliyor. Mezarlık da olabilir. 5 tanesiyle tık diye mezarlığı maxlayabiliriz. Anne cadıyı kullanmam. Buz büyücüsü de olabilir. Mezarlığı maxlayalım. Efsanevi zaten. Evet, şimdi mezarlık nerede? Burada. Çok iyi. Zaten bunun iskelet seviyesi artıyor. İskelet seviyesi de hasarı 10, canı 10 artıyormuş. Bunu da maxlayalım. Evet, 44.000 yıldız puanı oldu. Evet, buradaki etkinliği de tamamladık. O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Video tadımlık video olsun. Kısa. Şimdi maçlara çok girmek istemiyorum. Şimdi tazı klonla oynasam şey olur. Neyse, bir maça girelim ya bakalım. Rakip bulursa.
Evet, rakip buldu. Evet. İşte bundan korkuyordum. Anti gelmesinden korkuyordum. Oyunda bizim sağ olsun kırmadı. Ama neden hemen terse kart atıyorsun tazıyı görünce? Köprüden atıyorsun bir de. Atma köprüden. Vurma vurma. Üçüncüyü vurma. Çok vurdun ya. Tesla'lı bait anladığım kadarıyla Dart Goblin olması lazım. Yani hızlı cycle destesi. Yani ama zaten roketi olduğu için çıkarmıyorum. Yani balonu da atmayacağım. Şimdi mesela buradan balon atsam tam ortaya bir Tesla diker. Hem balonu tutar hem de Tesla tazıya vurmaya başlar. Ama şimdi bir balon atabiliriz. Tamam. Tek sıkıntı rakibin destesi hızlı olduğu için böyle her saniye fıçı atabilir. Bu arada bu taşı da Karl'dan görmüştüm. Her ne kadar rakip sağlı sollu gelse de işe yarıyor. Şimdi ortaya atmadım. Ortaya da atabilirim. Ama Dart Goblin var. Dart Goblin'in iyi bir menzili olduğu için ortaya attan Dart Goblin taşa vurabiliyor. Bir kare aşağı atsam bile. Bir kare daha aşağı atmam lazım vurmaması için. Taşı ters atmamın sebebi de bundan dolayı, yani köprüden kart atarsa diye. Aynı yerden atmanız şey olmaz. Direkt rakip tersten saldırır. Şimdi acaba iskelet ejderi atsam bu adamda top var bence. Ne diyorsunuz? Ciddi söylüyorum, top var. Bir destede görmüştüm. Aynen. At balonu. At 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 at. Bunu da Tesla olsa atardı arkadaşlar. Biz de burada boşuna bak, topu var biliyorum. Ha, desteğe bak ya. Ciçle ciçle. Ben de boşuna oynuyorum ya. Tamam, balon atmaya gerek yok. Attığı topa bak ya. Bu desteği nereden biliyorum? Bir tazıcıya gel, tazıcı da yenildi. Sonra dedim ki adamda top var, nasıl yenildin? Harbi zorluyormuş.
Evet, kulenin canı kaç kalacak? 100 kaldı, güzel. Cidden zorluyormuş deste. Ama balon atınca zorluyor. Orada iskelet. Oo, 35 kupa aldık. Çok iyi. Evet, yerel tekrardan 135. Küresel daha doğrusu. Şu yerelden de bakalım. Yerel 4. O zaman bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.